Citroen yeni C3 modeliyle pazara yepyeni bir soluk getirmek istiyordu. Yeni Citroen C3, kategoriden sıyrılan, renkli, eğlenceli bir görünüşe ve özelliklere sahipti. Lansman için kampanya belli, filmler, ilanlar hazırdı. Ama tüm bunların dışında özelliklerimizi vurgulamak için farklı bir şey yapmamız gerekiyordu. Biz de yeni Citroen C3'ün Türkiye'ye girişini duyurmak için sosyal medyada biraz yaramazlık yapalım dedik. Ve C3'ün lansmanını rakip markaların Facebook sayfalarında gerçekleştirdik. Nasıl mı? Yeni C3'ün rakiplerinin Facebook sayfalarını bulduk. Paylaştıkları içeriklerin altına çeşitli kullanıcılarla eğlenceli yorumları ard arda bıraktık. Lansmanda kullandığımız ve aracın Connected Cam özelliğini ön plana çıkaran harfler kullanıcıların her birinin profil fotoğrafı oldu. Ve bu harfler alt alta okununca yeni C3 ismi rakiplerin sayfalarında net bir şekilde görünüyordu. Son mesajdaysa yeni Citroen C3'ün özelliklerine pas atılıyordu. Rakiplerimizin bazıları bu yaramazlığımızı fark etmeyip yorumlarımıza rutin cevaplar verdiler. Bu eğlenceli sosyal medya çalışmasıyla yeni C3 sadece Citroen showroomlarında değil, rakiplerinin sosyal medyasında da havasını atmış oldu.